Hadi bakalım.
Abi, abi bir dur da. İyi misin?
Bilmiyorum.
Değilsin. Çünkü ben İso Furtuna ile evlendim. Eleni Oruç Furtuna yüzünden gözaltında. Bu Şerif Furtuna da koluna Esme'yi takıp geldi. Ama en önemlisi Eleni'yi kurtarmaya ayağımızda terliklerle gidiyoruz. Bence hiç gidiyorsun.
Kızım sen olmasan ben ne yaparım da?
La. Bunları şöyle. Ay. La donacaksınız ya. Haydi arabada sarılın birbirinize. Haydi gidelim. Haydi. Ne abi? Haydi bin. Gel bakalım. Gel.
İso.
Yapacak bir şey yok, gel buraya. Hadi abi.
Oğlum sen hayırdır nereye?
Karım nereye, ben oraya.
Fadime abim dul kalmak üzeresin.
Tamam tamam abi, sakin. Eleni almaya derken konuşuruz abi.
Konuş.
Konuş.
Tamam. Tamam abi ben seni anladım. Sen şimdi Fadime Furtuna konağına gelsin istemeyisin. Da. Şimdi ben Şerif'in sağ kolu olarak bu cinayeti sana yıkmasın diye. Hani bana silah bulacağım ya. E şimdi benim Fadime'm... Fadime Furtuna konağına gelmezse ben o silahı nasıl bulacağım abi?
Silah da cinayeti üzerime yıkması da umurumda değil. Ben lafımı söyledim. Fırtına konağına bir canımı daha vermem.
Ama...
Ara, ara. Avukatı ara. Eleni'yi içeriden çıkarsın. Ara, kapa kapını da. Allah'ım sen sabır ver.